Ne kadar aşık olduğumu söyleyeyim. Allah nazarlardan saklasın. Taylan hocamla da bunu konuştum.
Amin.
Çünkü hani çok uzun süredir süre gelen bir bekarlık ve, ve aynı zamanda çok değer ve kıymet verdiğim bir insan. Abi e, bekarlık zor bir şey. İlişki de çok zor bir şey. Hatta yine Taylan hocama da şundan bahsettim.
Ama bu zamanda ilişkiler çok çıkar ilişkisi değil mi? Ne Ali hocam?
Rüzgar abi benim de yaş otuz sekize geliyor.
Ha, sen ne biliyorsun az çok neyin olduğunu? He, sen doğru insanı bulmuşsun.
Ben ona gönülden ve kalpten inanıyorum. Ve bir şeyler böyle zaman çok hızlı geçiyor. Hadi bir şeyler yapmak lazım ya da hayatına birini sokmaktan da ziyade tamamen böyle kalbimin götürdüğü bir yere gidiyorum. O konuda da nazar değmemesi için ve çok muhteşem bir şekilde bir ilişki yürütmek için de çok özveriyle savaşıyorum.
Marazali hakkında soru sormak istiyorum. Abi Marazali, Mehmet Akif Alakurt sette, gerçek hayatta nasıl biriydi?
Tabii.
Şu an mesela kendisi sırra kadem bastı. Sosyal medya hesaplarında.
Bayağıdır yok, evet.
Ama biliyorsun o olmadık cümleler kullandı.
Hani köpeğini soranlara anabacı falan yaptı, görmüşsündür belki abi.
Aynen. Bir de kadınlar hakkında olmadık demeçler verdi. Bunu linç ettiler sosyal medyada. Linç edince de o zaman Instagram yoktu. Sadece Facebook vardı. Facebook'tan yüklendiler. Twitter'dan yüklendiler. Yüklenince adam direkt Güney Amerika'ya kaçtı.
Şu an ne iş yapıyorsun abi? Aktif olarak.
Ben tamamen organizasyon. Benim sinema, televizyon, reklam, basın, P R. Atıyorum benim işim modellerle, mankenlerle. Ben sürekli modellerle, mankenlerle çalışıyorum. Reklam işi yapıyorum, firma işi yapıyorum. Ürün tanıtımı, marka tanıtımı. Atıyorum. Diyorsun ki ya Rüzgar bizim bir reklamımız çıksın.
Güzel isim orada. Kim koydu?
Bunu babam koydu. Cihan ismini rahmetli dedem koydu. Soyadım da Bulum. Rüzgar Cihan Bulum.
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 Bulum. Marazali sahnesinde biz beş kere tekrar yaptık biliyor musun? Ben o bakışlarımla onu güldürdüm. Ya kardeş bana öyle bakma. Gülüyor, kopuyor ama siz kamera arkasını göreceksiniz. O kadar eğlenceli ki. E, yönetmenimiz Tayfun Güneyer'di. Adanalı'nın yönetmeni Tayfun Güneyer.
Evet.
Ya kardeş sen de öyle bakma başrol oyuncumuza. Hocam sen demedin mi? Oyunun hakkını ver. Bak veriyorum. En güzelini veriyorum. Ve hoca beni çok takdir etti. Çok güzel rol yaptın dedi. Ki kendi sesim değil bu arada. Ee, izlediyseniz dublaj.
Evet.
Adanalı sene kaçtı abi?
iki bin sekiz, iki bin yedide başladı. iki bin dokuzun sonunda bitti.
Ben üniversitedeydim.
Böyle iki buçuk üç senelik bir dönem.
Peki bunun sana mesela yani psikolojik olarak geri dönüşü nasıl oluyor? Tekrardan milyonlarca insanın önüne düşüyorsun.
Ya şimdi dezavantajı da var, avantajı da var. Mesela artık berberim para almıyor.
Nasıl yani?
Saç tıraşından para almıyor berberim. Gittiğim yerlerde şimdi beni tanıyanlar olur. Ben Cihangir, Taksim'de Cihangir'de takılmayı seviyorum bazı mekanlarda. Karaköy'de, Galataport'ta. Hani şu son bir ayda gittiğim yerlerden benden hesap kitabı almıyorlar mesela. E bu avantaj. Ha, dezavantajı da insanların lüzumsuz yere sana yorum atması. Böyle kötü. Ama yorum atanlar da belli. on yaşında, on beş yaşında ergen çocuklar. Onlar niye cevap vereyim ki?
Yani.
He, psikolojini bozuyorlar mı? Bozuyorlar. O ayrı bir konu. Ama ben takmamaya başladım. Benim asıl mesleğim kuyumculuktu. Ben Kapalı Çarşı'da, Nuruosmaniye'de dokuz sene kuyumculuk yaptım. doksan beşte liseyi bitirdim. Üniversiteye gitmedim. Kuyumculuk mesleğine girdim. iki bin dörde kadar. iki bin dörtte tabii daha öncesinde de vardı. Kötü arkadaşlıklar edindim. Borsaya girdim. Kapalı Çarşı'da borsaya. Para veriyorsun. üç veriyorsun, beş alıyorsun, beş veriyorsun, on alıyorsun.
Kağıt oynadın.
Kağıt değil, bildiğim borsa bu. Hani belki Kapalı Çarşı'nın içinden geçmişsindir.
Çok kez.
Hani borsacılar var, sürekli bağırıyor, iniyor, çıkıyor falan filan.
Tahtakale'den mi bahsediyoruz? Bir elde telefonlarla döviz indi çıktı.
Tahtakale'ye gelmeden, tat, aynen aynen Tahtakale'ye gelmeden.
Hadi alalım bin dolarlık.
Bu Mercan kapısı değil de diğer kapıya doğru, Mahmut Paşa çıkışına doğru.
Tamam, şimdi anladım.
İşte kötü arkadaşlıklar edindim. Öyle oynuyor oynuyor borsa. Hem küçük atölyem vardı hem küçük mağazam vardı. İflas ettim. Bir üç sene kadar psikolojik travma yaşadım. Sevdiğim kız başkasına kaçtı bu arada.
Harbi mi?
Ondan sonra ben evliliği düşünmedim. Bir kere aşık oldum. O da başkasına kaçınca bir daha, hani sevdim de hoşlandım da aşık olmadım. Kısmetli olmadı.
Yani buradan da askerdeki bütün kardeşlerimize selam olsun. Zorlu bir görevdir.
Aynen öyle.
Ben üniversite mezunuyken gerçekten dedim ki yani e, iki bin on beşte bir boşluğa düştüm.
Olabilir.
Program bittikten sonra benim. Dedim ki gideyim çıksın aradan. Beş buçuk aydı. Tak bir geldi bedelli. Dedim bir deneyeyim şansımı.
Ne kadar verdin?
O zamanın parasıyla yanılmıyorsam on sekiz bin T L'ydi.